Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar izleyenlerin birçoğu kanala abone değil. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Şimdi başlıyoruz. İnternette sanırım bir ufak sıkıntı var. Bir tık kastı gibime geldi. Şimdi şöyle gidelim. Ver şu topu. Bir şey diyeceğim. Şu karakter cidden çok sıkıntı. Hadi. Ah be arkadaşlar. Son anda kurtardı. Tamam arkadaşlar. İlk golümüzü attık hızlı bir şekilde. Şöyle alalım hemen. Şimdi bana doğru geliyor arkadaşlar. Kaçmamız lazım. İyi kaçtık. Bu arada arkadaşlar. Aman kaç demişim. İyi aldılar topu. Arkadaşlar bayağı hızlı oldu. Şimdi hemen şöyle geliyoruz. Ee, şunu bir açalım. Gizemli mi? Arkadaşlar oyun beni şaşırttı. Demek ki erkenden şaşırmayacakmışız. Dersimizi aldık arkadaşlar. Sevinmiştim ya. Neyse sıkıntı yok. Şimdi hemen başlıyoruz. Tamamdır. Bak şu an karşı takım bir tık iyi oynuyor. Topu bana at kanka. Ulan. Hadi. Ah be arkadaşlar ya. Ben o topu orada nasıl kaçırdım? Hemen şunu şöyle atalım. Lan. Arkadaşlar top inat etti ya. Kanka git şunları birazcık oyala. Arkadaşlar çok kötü oldu. Bir şey diyeceğim, dalga geçiyorlar, topu almıyorlar. Git sen buradan şöyle lan. Arkadaşlar harbi botluğum tuttu. Kanka topu bana ver. Abi nasıl alamadım şu topu ya. Kanka Dynamite'la uğraşma, direkt topu at. Abi yani niye Dynamite'la uğraşmakla uğraşıyorsun ya? Hayır.
Arkadaşlar benim bir taktik yapmam lazım. Abi nasıl ya? Sıkıntı yok. Tamam. Hallederiz. Abi oyun inat etti, bize gol attırmıyor ya. Kötü taktik de neyse. Ne oldu arkadaşlar? Bayağı kastı. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar takım iyi geldi bu sefer de benim botluğum tuttu. Kanka bana at topu. Ee, bunu da o tarafa doğru atayım. Arkadaşlar topu almam lazım. Tamamdır. Hadi. Tamamdır arkadaşlar. Botluk birazcık geç geldi. Yani ama yine de geçti arkadaşlar botluğumuz. Şimdi şöyle iyiydi bu arada arkadaşlar. Bot, botluk tuttu ama neyse. Yani arkadaşlar oyuna daha sabahtan beri yeni giriyorum. O yüzden bir tık kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi başlıyoruz. Şöyle alalım. Şöyle bir atalım. Ben şöyle gidelim. Abi bak bayağı e, taktiksel oynuyor adamlar. Şaşırdım arkadaşlar. Evet. Ve şaşırdım. Diyecektim ki karşı takıma da iyi birisi gelmiş. Bu sefer bize kötü oyuncular geldi. Neyse. Kanka ne oluyor? Al şunu Carl. At. Ah be. Sıkıntı yok, tamam. Arkadaşlar adam şov yapacak. Neyse tamam, sıkıntı yok. Ya da var arkadaşlar sıkıntı. Bizim e, kaleyi koruyan yer gitti var. Neyse tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi e, şuraya bir girelim. Ve buradan arkadaşlar Dynamite'ımızı bir alalım. Hemen giriyoruz.
Ve arkadaşlar başlıyoruz. Hadi inşallah bu el başlayacak. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hemen şunu şöyle. Hemen e, şunu bir atalım bir dakika. Arkadaşlar hemen ölmeyelim. Şunu hemen bir kıralım. Tut kanka şunu. Arkadaşlar dediğim gibi bayağıdır oynamayınca, yani daha yeni girince elim ısınığı gitmiş yani arkadaşlar, yani elim ısınık değil. Dynamike'la da oynayamadım birazcık, kusura bakmayın. Ne ara üç kişi kaldı arkadaşlar. Rank kassam bu kadar hızlı kişi ölmezler, yani bu kadar hızlı ölmezler. Al kanka şunları. Bir dakika. Abi nasıl ölmedi ya. Neyse arkadaşlar en azından üçüncü olduk. Şimdi elimiz ısındı. Şimdi hemen girelim arkadaşlar. Elimiz bir tık ısındı. Yani arkadaşlar tamam normal karakterlerde oynasak yani Mortis'le falan elimiz ısındı da Dynamike'da bir de zıplama olduğu için bir tık zor ısındı. Neyse tamam. Evet arkadaşlar başladık. Hemen şöyle gelelim. Bir şey diyeceğim. Şu an inşallah bize gelmez. Hemen şunu da şöyle bir alalım. Arkadaşlar birazcık şöyle zıplamaya çalışacağım. Tut şunu Lu. Şöyle bir gidelim. Ya da Kenji'ye pek yaklaşmasak da olur. Arkadaşlar şu an Kenji'nin bizi öldürmesi bence bayağı zor. Arkadaşlar şu an dondurucu bastım bilmiyor da inşallah yaklaşır derken Gus'a mı öldü o? Arkadaşlar Gus normalde kötü bir karakterdi. Bir şey diyeceğim, tek vuruşta canımı bayağı götürdü. Acaba Gus'ı düzelttiler mi? Çünkü arkadaşlar ben en son Gus'la oynadığımda yani boka bile ölüyordum. O yüzden bayağıdır Gus'la oynamıyorum. Ulan ben niye kendimi geri attım?
Hemen şunu şöyle bir atalım. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. En azından dördüncü olduk. Star lan. Arkadaşlar ben dördüncü olduk sanıyorum. Star hediyesini alacağız diye sevinmiştim. Neyse tamamdır. Piper'ımızı aldık arkadaşlar. Hemen bir girelim. Şimdi giriyoruz. Tamamdır, başladı.
Come get it.
Şimdi arkadaşlar canımız çok az da neyse. Hemen şunu bir alalım. Yani arkadaşlar adam harbiden iyi kaçtı. Lan arkadaşlar canınıza bakın. Çok kötü. Arkadaşlar kesin öleceğiz.
Your manners.
Hadi bismillah. Arkadaşlar canımız bir üfleseler gideriz. Arkadaşlar adam uçtu. Üfleseler dedik, adam uçtu ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, başlıyoruz.
Sugar and spice.
Arkadaşlar yakından yani şey hasarına bakacaktım. Hemen şöyle uzaktan bir kıralım. Kanka dokunma kutulara. Kanka o kutulara yaklaşmayın. Kutulara yaklaşmayacaksınız. Arkadaşlar kutulara yaklaştılar. Çok pis sinirlendim. O kutular arkadaşlar bizimdi. Tamamdır.
Oh, too bad.
Sinirimiz bir tık geçti. Evet arkadaşlar şimdi bizim şu beleş kutumuzu biz bir alalım. Tamamdır arkadaşlar, gidiyoruz. Arkadaşlar beleş kutuydu yani. Lan git git. Arkadaşlar Kit nereden çıktı ya? Neyse arkadaşlar Piper'la bir tur daha gidelim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar başlıyor.
Give me some sugar.
Arkadaşlar şurada bir adam var diyecektim. İki adam varmış. Hem de ikisi de aynı karakter.
Oh,
Arkadaşlar biraz kötü demiştim ya arkadaşlar. Bazenleri iyi oluyor, bazenleri kötü. Demin tek yedi ya. Tam Piper uzaktan yani bayağı bir oyuncuya tek atıyor da. Neyse tamam. Arkadaşlar beleş severiz. Şurada bir gaz var. Yok arkadaşlar ölmüyor. Yani ölmüyor dediğim taktik yapıyor. Yedi. Ama arkadaşlar tek yemedi. Şimdi şöyle bir gelelim. Hayır ya, çok kötü çok kötü. Ya ben niye her seferinde beşinci oluyorum? Neyse tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar son bir turumuz. Çünkü arkadaşlar inat ettim, ben bu Star Drop'u alacağım. Ve arkadaşlar son turumuzu da e, neyle oynasak? Bir dakika arkadaşlar bir düşünelim. El Primo nerede? Heh, burada arkadaşlar. Bir dakika, şunun daha güzel bir kostümü var mı? Şunu alalım. Gerçi bu da güzel gibi. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar e, bana challenge verebilirsiniz. Mesela e, Belle ile win al falan. Ya da işte El Primo ile win al. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Hemen bir şunu alalım. Janet gel kanka buraya. Arkadaşlar El Primo on bin canı vardı. Janet iki mermide düşürdü. Ben de full en son Janet arkadaşlar o halde çok az vuruyordu ya.
Sin dolor no hay gloria.
Şöyle. Arkadaşlar fake atmaya çalışıyorum. Yok arkadaşlar öleceğiz. Bir dakika şöyle bir ulti kasalım. Tamamdır kanka. Teşekkürler, vurdun. Bir iki kere daha vursana gel. Arkadaşlar tamamdır. Taktiğimizi yapıyoruz. Şu an bu bizi hala orada sanıyor. Gel kanka buraya.
Arkadaşlar küfrese gideriz. Hadi kırma. Ha, tamam. Hayır. Arkadaşlar. İnternet. Niye böyle yapıyorsun kanka? Arkadaşlar internet çok kötü oldu ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bir saçmalık yaptık. Tikle mi oynasam diyeceğim de. Arkadaşlar harbi gıcık karakter. Mesela onun yerine e, neyle oynayabiliriz? Arkadaşlar Lily nerede Lily? Tamamdır. Bununla oynayabiliriz. Bu güzel. Şimdi tamamdır. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Lily aldık. Yanımızda bir tane daha Lily var. Yani Lily'ler bayağı iyi pusar. Ama arkadaşlar ben Lily ile pusmuyorum. Direkt arkadaşlar adamlara dalıyorum. Tamamdır. Arkadaşlar şu şuraya doğru kaçıyor. Büyük ihtimalle burada. Orayı da geçmiş. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bayağı iyi kaçmış da buna ikinci bir aksesuar kullanmayacağım. Biraz sonra ben bunu yakalarım.
Rocket fueled awesomeness.
Şurada sanırım bir tane Janet var. Arkadaşlar e, şey de olabilir. Neydi onun adı? Ne, Maisie derken e, şey Janet'miş. Pardon, Maisie ile karıştırdım. Bir şey diyeceğim. üç tane mi Lily var yoksa? Şimdi şuraya bir gelelim. Arkadaşlar burası güzel pusma yeri. Tamam dedim demin de ben Lily ile pusmayı falan sevmem diye. Arkadaşlar mecbur pusacağız. Yoksa gıcık olacaktım. Yani o star hediyesini almam lazım. Yoksa acayip gıcık kaparım. Lan beni hemen nasıl buldun ya? Şuraya gitsek çok iyi olur lan. Arkadaşlar mecburen gıcık kapacağız. Yapacak bir şey yok. Alamıyorum arkadaşlar. Yani sırf onu alacağım demesem alırım ya. Neyse arkadaşlar video bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.